Her gün etrafımızı saran, sayesinde dünyayı gördüğümüz ama üzerine pek de düşünmediğimiz bir şey var. Işık. Peki ya size ışığın bildiğimiz o basit hikayesinin ötesinde aslında bambaşka, çok daha karmaşık ve büyüleyici ikinci bir hikayesi daha olduğunu söylesem? Hadi gelin bu katmanları yavaş yavaş aralayalım ve ışığın bu ikili doğasını birlikte keşfedelim.
Her şeyden önce en temel soruyla başlayalım. Şu an bu ekranı, odanızdaki eşyaları, renkleri, şekilleri, bütün bunları nasıl oluyor da görebiliyorsunuz? Bu soru aslında bizi ışığın doğasına dair sandığımızdan çok daha derin bir yolculuğa çıkaracak.
En basit ve sezgisel cevap bu, değil mi? Yani bir ışık kaynağı var, diyelim ki güneş veya odadaki ampul. Işık oradan çıkıyor, bir kitaba çarpıyor ve o kitaptan yansıyan ışınlar gözümüze geliyor. İşte o anda beynimiz tamam burada bir kitap var diyor. Gayet basit ve mantıklı. İşte ışığın bu ilk ve en aşina olduğumuz hikayesi bu. Işığın dümdüz bir çizgide ilerlediği fikri. Hani okulda öğrendiğimiz gölgelerin nasıl oluştuğunu ya da bir feneri tuttuğumuzda ışığın nasıl dosdoğru gittiğini açıklayan o basit ama güçlü model.
Bu basit modele göre ışığın üç temel kuralı var. Birincisi, o bir enerji türü. İkincisi, yayılmak için havaya ya da suya falan ihtiyaç duymaz. Yani uzay boşluğunda bile yol alabilir. Ve en önemlisi, önünde bir engel olmadığı sürece her zaman dümdüz bir çizgide ilerler.
Peki bu dümdüz ilerleyen ışık bir maddeyle karşılaşınca ne oluyor? Üç ihtimal var. İlki, opak maddeler. Mesela bir duvar, bu ahşap masa. Işık bunlara çarptığında içinden geçemez, ya yüzeyden yansır, seker ya da malzeme tarafından emilir, yani yutulur.
Sonra saydam nesneler var, pencere camı ya da bir bardak su gibi. Işık bunların içinden neredeyse hiç engelle karşılaşmadan rahatça geçip gider. Bu yüzden de arkasını net bir şekilde görebiliriz. Bir de üçüncü tür var, yarı saydam nesneler. Buzlu camı veya yağlı bir kağıdı düşünün. Işık içinden geçer, evet, ama geçerken her yöne dağılır, saçılır. Bu yüzden de arkasındaki görüntü bize bulanık görünür. Bu üç kavramı çok basit bir testte aklımızda canlandırabiliriz. Diyelim ki üç tane bardağımız var. Çelik bardağın içindeki mumu göremeyiz çünkü opak. Bildiğimiz cam bardağın içindeki alevi net bir şekilde seçeriz çünkü saydam. Ama buzlu veya renkli bir cam bardağın içindeki alev bulanık görünür çünkü o da yarı saydamdır. İşte bu ışığın basit hikayesinin en net özeti.
Tamam, buraya kadar her şey yolunda. Basit, anlaşılır ve mantıklı. Ama ya size bu dümdüz ilerleyen ışın hikayesi resmin sadece bir parçası, hatta bazen eksik bir parçası desem? İşte şimdi işler gerçekten ilginç bir hal alıyor.
Bir an için gözlük camlarınızı veya fotoğraf makinenizin lensini düşünün, üzerlerinde yansımayı azaltan özel bir kaplama vardır. Peki ama nasıl? Eğer ışık sadece bir ışınsa bir yüzeyden yansımasını nasıl iptal edebiliriz ki? Bu basit ışın modeli bu sorunun cevabını veremiyor.
Ve bu sadece bir örnek. Bir sabun köpüğünün yüzeyinde dans eden o gökkuşağı renklerini düşünün ya da ışığın çok keskin bir köşeden geçerken hafifçe bükülmesini veya 3D filmlerde kullandığımız gözlüklerin bir görüntüyü sağ gözümüze, diğerini sol gözümüze nasıl ayrı ayrı gönderdiğini, bütün bunlar ışığın bize ben sadece düz bir çizgi değilim diye fısıldadığı küçük bulmacalar aslında. İşte bu bulmacaları çözebilmek için hikayeyi bir üst seviyeye taşımamız gerekiyor. Işığın ikinci, daha derin ve çok daha güçlü hikayesine hoş geldiniz. Işığın bir dalga olduğu dünyaya. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Tıpkı suya atılan bir taşın etrafında oluşturduğu halka halka yayılan dalgalar gibi. İşte az önceki o bütün tuhaf görünen olayların anahtarı ışığı dümdüz bir ok gibi değil de salınarak ilerleyen bir enerji dalgası olarak düşünmekte yatıyor.
Bu iki modeli karşılaştırdığımızda çok önemli bir şey görüyoruz. Dalga modeli, ışın modelinin yanlış olduğunu söylemiyor. Hayır. Işın modeli, gölgeler gibi gündelik olayları açıklamak için kullandığımız harika bir basitleştirme, bir nevi bir kısa yol. Ama dalga modeli bize çok daha derin bir anlayış sunarak daha karmaşık olayları çözmemizi sağlıyor.
Mesela kırınım. Hani ışığın keskin kenarlarda hafifçe büküldüğünü söylemiştik ya, işte bu dalga modelinin gücünü gösteren harika bir örnek. Işık çok dar bir aralıktan geçerken sadece dosdoğru ilerlemez, kenarlara doğru biraz saçılır. Bunu bir ışınla açıklayamazsınız ama bir su dalgası için bu son derece normal bir davranıştır.
Ya da polarizasyon. Bu da ışık dalgasının hangi yönde titreştiğiyle ilgili bir özellik. Mesela polarize güneş gözlükleri nasıl çalışır bilir misiniz? Asfalttan veya sudan yansıyan parlamalar genellikle yatay yönde titreşen dalgalardır. Gözlüğünüz ise sadece dikey titreşen dalgaları geçirerek o rahatsız edici parlamayı keser. Bu da ancak ışığı bir dalga olarak düşünürsek açıklayabileceğimiz bir şey. Peki tamam, ışık bir dalga gibi davranıyor ama neden? Bu dalga davranışının kaynağı ne? Bu karmaşık dansın arkasındaki en temel fiziksel gerçeklik nedir? Şimdi hikayenin en derin katmanına, işin özüne iniyoruz.
Bu alıntı 19. yüzyılda fizikte devrim yaratan bir ana işaret ediyor. O zamana kadar ayrı dünyalar olarak görülen optik, yani ışık bilimi ile elektrik ve manyetizma arasında aslında kopmaz bir bağ olduğu keşfedildi. Kısacası ışık bir elektromanyetik fenomendi.
Ve ışığın bütün o dalga davranışlarının, bütün gizemlerinin temelinde yatan şey işte burada. Maxwell denklemleri. Bunlara ışığın ve tüm elektromanyetizmanın kaynak kodu diyebiliriz. Bu dört zarif denklem size bir matematik dersi gibi gelebilir ama aslında ışığın neden bir dalga gibi davrandığından yansımasına, kırılmasına kadar bildiğimiz her şey bu denklemlerin içinde saklı.
Evet, iki farklı hikaye anlattık. Basit ışınların hikayesi ve karmaşık dalgaların hikayesi. Şimdi bu iki hikayeyi bir araya getirip büyük resmi görmenin tam zamanı.
Unutmamamız gereken en önemli nokta şu. Bilimde modeller gerçeğin kendisi değildir, gerçeği anlamak için kullandığımız araçlardır. Işın modeli kesinlikle yanlış değil. Aksine ışığın dalga boyunun etkileştiği nesnelerden çok daha küçük olduğu durumlarda mükemmel sonuçlar veren inanılmaz derecede pratik ve kullanışlı bir yaklaşımdır.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Eğer bir kamera lensi, bir teleskop ya da basit bir ayna tasarlıyorsanız, ışın optiği size ihtiyacınız olan her şeyi verir, işinizi görür. Ama yansıma önleyici kaplamalar, lazerler veya hologramlar gibi daha hassas teknolojilerle uğraşıyorsanız, o zaman dalga optiğinin daha derin açıklamalarına, daha detaylı aracına ihtiyacınız var. Her modelin yeri ve önemi ayrı. Işığın iki temel hikayesini birlikte keşfettik. Ama bu yolculuk burada sona ermiyor. Size son bir soruyla veda etmek istiyorum. Ya ışık aynı anda hem bir ışın hem de bir dalgaysa? Hatta bazen ikisi de değil, apayrı, bambaşka bir şeyse? İşte bu soru bizi fiziğin çok daha derinlerine, kuantum dünyasının tuhaf ve büyüleyici diyarına götürüyor. Ama bu artık başka bir zamanın hikayesi.